Merhabalar dostlar. 6 Ekim 2025, bakalım Bank of America ne yaptı? Arkadaşlar bugün borsamızdan 622 milyonluk bir para çıkışı söz konusu, onu söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman Yapı Kredi 54 milyarlık işlem hacmiyle ilk sırada. Arkasından Bank of America 44 milyarlık işlem hacmiyle ikinci sırada. Yapı Kredi resmen 2-3 hafta arkadaşlar Bank of America'yı tahtından etti. Netice arkadaşlar ama Bank of America yine hemen hemen borsamızın tahtacısı sayılabilecek bir hisse. Daha doğrusu hisse demeyeyim, aracı kurum. Neler aldı bugün? Gördüğümüz kadarıyla en çok net alım yaptığı hisse 352 milyonlukla Ereğli gözüküyor. Saul'da 225 milyonluk net alım yapmış. Akbank'ta 150 milyonluk, Aselsan'da 150 milyonluk ve Otokar'da da 90 milyonluk net alım yaparken Dofre'den 493 milyonluk, Emlak Konut'tan 384 milyonluk, Halk Bankası'ndan 162 milyonluk, Tera'dan 154 milyonluk ve Enka'dan da 148 milyonluk net alım net satım yönünde, pardon arkadaşlar, net satım yönünde hareket etmiş gözüküyor. Sağ taraf kırmızılar net satım, sol taraf net alım kısımları. Şimdi Bank of America'ya baktığımız zaman arkadaşlar en çok net satım yapan ilk sıradaki aracı kurum 1 milyar 800 milyonluk olarak karşımıza çıkıyor. HSBC'den 769 milyonluk, Ünlü 519 milyonluk net satımda, Yapı Kredi 423 milyonluk net satımda, QNB'de 317 milyonluk net satımdayken Tera'ya baktığımız zaman 1 milyar 700 milyonluk net alımda ilk sırada ki Tera ile ilgili videoyu da çekebilirim arkadaşlar vaktim müsait olacaksa. Deniz'den 447 milyonluk net alım yönünde hareket etmiş. İş Bankası, İş Yatırım 445 milyonluk, Ziraat 341 milyonluk ve Vakıf da 290 milyonluk net alımla arkadaşlar sıralamaya girmiş gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.